Büyükannemin Gizemli Evi. Yıllardır görmediğim büyükannemi ziyaret etmeye karar verdim. Kasabanın dışında, ormanın derinliklerinde, eski, tahta kaplı bir evde yaşıyordu. Eve vardığımda, her zamanki gibi yalnızdı ama bu sefer garip bir şey vardı, kapı aralıktı ve içeriden hafif bir fısıltı geliyordu. İçeri girdim, karanlık koridorlarda yankılanan ayak seslerimle ilerledim. Salona ulaştığımda büyükannem, sırtı bana dönük bir şekilde eski, kırmızı bir koltukta oturuyordu. Sessizce yaklaşıp omzuna dokundum ama bir anda irkildim, kolu buz gibiydi. Tam yüzünü görmek için eğildiğimde, odanın köşesindeki aynadan bir yansıma gördüm. Büyükannem koltukta hareketsiz otururken, aynadaki yansıma bana bakıyordu. Yüzü solgun ve ifadesizdi, gözlerinde derin bir boşluk vardı. Göz göze geldiğimizde bir fısıltı kulağıma yayıldı. Geldiğine sevindim ama çok geç kaldın. Tam arkamı döndüğümde kapı kendiliğinden kapandı ve evin içi zifiri karanlığa büründü. Son duyduğum şey, büyükannemin fısıldayan sesiydi. Burada sonsuza kadar kalacağız.